Dostlar, ben Halit. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi beşte klasman kasacağız. Hemen girelim eFootball ligimizde. üçüncü klasmandayım. bin üç yüz seksen puandayım. Ee, ikinci lige çıkmaya çalışacağım bu, bugün. Hemen ilk maçımıza girerek başlayalım. Evet, rakibimizi bekliyoruz. Ve geldi rakibimiz. Evet, biz üç bin yüz yirmi beş kolektif güç, o üç bin yüz altmış bir. Hemen bakalım. Bizim kadromuz bu şekilde. Yedeklerimiz de bunlar. Adamın kadrosu da bu şekilde arkadaşlar. Evet, hazır verdi. Hemen girelim maça. Evet, maçımız başlıyor arkadaşlar ve başladık biz maça. Beraldo, Cannavaro, Grimaldo, ver pası Due, Due Messi, Messi, Mbappe ama araya girdi Bastoni. Ve Sneijder'den önce Cole Palmer, Paul Scholes, Doué'ye ara pasımız, yine Bastoni araya girdi. Lamine Yamal araya girdik. Messi, Grimaldo, Due, Mbappe ve gol. Evet, bir sıfır öne geçtik onuncu dakikada arkadaşlar.
Evet. Atağa çıkacak şimdi. Ruud Van Nistelrooy, Alexander Arnold, Cole Palmer paslaşıyoruz şu anda. Lionel Messi, Grimaldo, Desire Doué'ye verdik pası. Eşref Hakimi peşimizde. Kaybettik topu. Taç onların. Lamine Yamal, Scholes. Evet, Desire Doué arkaya çok güzel topu. Topuk. Messi ortaya, Dembele vuramadı. Rüdiger uzaklaştırdı. Cannavaro, Lionel Messi, Grimaldo, Desire Doué, De Frenkie de Jong araya girdi. Çıkıyorlar şimdi. Frenkie de Jong, Ruud van Nistelrooy aldık topu. Dembele, Mbappe, Desire Doué, Kylian Mbappe vurdu. Korner bizim. Evet, korneri kullanıyoruz. Desire Doué vuramadı kafayı. Vinicius Junior, Beckham. Tekrar Vinicius. Cannavaro araya girdi. Kaybettik. Kontra atak yiyebiliriz ama yemedik. Palmer ileriye, kötü bir pas. Ama top kaldı bizde ve gol attık. Evet, gol attık. Durum iki sıfır oldu. Çok rahat ilerliyoruz maçta. Mbappe, Dembele, Messi geçti, vurdu. Oliver Kahn'da kaldı. Aşraf Hakimi ve top ondan çıktı sanırım. Evet, Grimaldo, Cannavaro ileriye Arnold'a ama kötü bir pas attık. Neyse ki bizde kaldı. Yine kötü bir pas. Ruud van Nistelrooy kaleciyi çıkardık. Courtois sonunda Scholes'la müdahaleyi yaptık. Lionel Messi Desire Doué'ye doğru bir pas ama geçmedi top. Oliver Kahn dikti topu. Beraldo vurdu kafayı. Ruud van Nistelrooy, Cannavaro, Desire Doué, Lionel Messi, Desire Doué, Lionel Messi vuruyor, Oliver Kahn. Karşı karşıya pozisyonda ama atamadık yani. Net bir pozisyondu. Evet, Arnold ortaya çevirdi topu. Mbappe vurdu. Scholes vuramadık. Uzaklaştırmaya çalışıyor. Scholes'la vurduk. Oliver Kahn'dan çıktı ve ilk yarı bitti. iki sıfır öndeyiz ilk yarıda. Evet. İlk yarı oyun bizim kontrolümüzde geçti. İstatistiklerde de gördüğünüz kadarıyla. İkinci yarıyı da böyle oynarsak kazanma ihtimalimiz yüksek gözüküyor. Ve Xabi Alonso aldık topu. Paul Scholes, Kevin De Bruyne, Messi topu aldı şimdi. Desire Doué, Bastoni, Messi tekrardan girdi. Yine kaybettik. Scholes topu alamadık. Yamal, Erling Haaland'a doğru offside sanırım. Orada kalecimiz çok güzel kurtarış yaptı. Yani offside olsa da orada çok güzel müdahaleyi yaptı Courtois. Evet. İleriye doğru attık. Messi vuramadı kafayı. Kevin De Bruyne. Alejandro Grimaldo. Evet. Xabi Alonso kap topu Lamine Yamal'dan kaptı Cannavaro. Lionel Messi, Xabi Alonso. Şimdi ileriye doğru bir top, müdahale edebilecek miyiz? Ama golü attı. Evet, elli dokuzuncu dakikada attı. iki bir oldu durum. Çok boş alan veriyoruz arkada. Bunu ya çözmemiz lazım. Messi, Diğer Gutti'ye doğru bir pas. Arnold çıktı oradan. Messi kafasını vurdu. Messi ama Bastoni müdahale. Erling Haaland, Scholes, De Bruyne.
Evet, Mbappe'ye doğru bir pas attık ama Rüdiger bizden önce geldi. Hakimi, De Bruyne, Cole Palmer aldık topu Mbappe'ye doğru çok iyi bir pas. Mbappe vurdu. Oliver Kahn çok güzel kurtardı. Arnold, evet, pasımızı verdik ama geçmedi. De Bruyne, Xabi Alonso, yapma Courtois. Çok iyi kurtarış Courtois'dan yetmiş altıncı dakikada. Kazanmamıza az kaldı. Daha sakin oynamalıyız. Cole Palmer, Mbappe doğru ama Oliver Kahn. Karşı karşıya pozisyonda Mbappe atamadı topu. Oliver Kahn çok güzel kurtarış yaptı ama. Şimdi Arnold ortaya çevirdi. Mbappe vurdu. Gol mü? Gol. Evet, gol. sekseninci dakika. Aşraf Hakimi'den top ve gol oldu Mbappe'nin kafasında. Mbappe, Mbappe, Messi, Messi vurdu. Oliver Kahn. Evet, üç bir rahat bir maç olduğunu söylemiştim. Scholes, Cole Palmer, Palmer yine Oliver Kahn. Adamı Oliver Kahn kurtarıyor gerçekten. Çok güzel kurtarışlar yaptı Oliver Kahn. Yani diyecek bir şeyimiz yok. Erling Haaland, Beraldo bırakma. Tamam, uzaklaştırdık topu. Akrobatik bir vuruş ama kaleye doğru gitmedi top. Evet. Osman Dembele, Palmer, Rüdiger, Kevin De Bruyne, Lamine Yamal ve maç bitiyor arkadaşlar. üç bir rahat bir maç oldu bizim için. Yani istatistiklerden de gördüğünüz gibi adıma yani çok büyük üstünlük kurduk. Maçı biz çok iyi oynadık. Hakkımızda da aldık, kazandık maçı. Evet, otuz puan arttı. dört yüz on nezaket seviyemiz de arttı. Evet. Az kaldı. İkinci klasmana inşallah çıkacağız. İnşallah. Evet. Bir maç daha yapalım hemen.
Evet, rakibimiz geldi. Arkadaşlar hastayım birazcık, kusura bakmayın. Seslerim, ses tellerimden biraz sıkıntı var. Kusura bakmayın. Yakın kolektif güçlerimiz o benden bir tık fazla. Kadrosuna bakarım. Evet, bombacısı var Gareth Bale. Ben bombacı Gareth Bale tercih etmedim ücretsiz arkadaşlar. Ama yenebileceğimizi düşünüyorum. Ben gördüğünüz gibi Scholes'a Scholes çıktı bana, Cannavaro'yu seçtim. Defansımda çünkü çok büyük eksik vardı. Cannavaro'nun da iyi geldiğini düşünüyorum. Tabii ki kafa toplarında sıçraması ne kadar doksan dokuzda olsa da yine boyunda bir dezavantaj oluyor yani bir yetmiş sekizlik bir boyu vardı sanırım. Evet, biz başlayacağız yine önceki maç gibi maça. Mbappe ile başladık. Scholes, Osman Dembele kötü bir pas. Rafinha, Scholes'la araya girdik. Lionel Messi, Gustafsson, Scholes. Scholes çok kötü bir pas attık. Gareth Bale, Kante, Beraldo, Doe alamadık topu. Messi, Dembele'den önce Van Dijk, N'Golo Kante, pas Drogba, Cannavaro. Çok kötü bir pas. Gareth Bale'a doğru. Gareth Bale daha hızlı. Bomba vurmaya çalışacaktı sanırım. Evet, biz de top out kullanacağız. İleriye doğru Doe. Doe vurdu kafayı Messi. Messi çok kötü bir pas Mbappe. Gitmedi top. Onlarda kaldı Drogba. N'Golo Kante, Gareth Bale, Bale, evet, Cannavaro, Dembele, Gareth Bale. Çok yavaş davrandık. Taç bizim.
Dembele, Mbappe, Messi'ye doğru bir pas. Kounde, Rafinha. Evet, müdahaleyi yaptık biz. Palmer, Mbappe çok kötü bir pas. Kounde'de kaldı top. Messi araya girdi, aldı. Mbappe doğru bir pas. Vuramadık. Oliver Kahn, Frenkie de Jong, Rafinha, Drogba, Beraldo, Kounde, Bale, Bale'dan önce Grimaldo, Messi, Mbappe, Doué'ye verdik pası. İçeriye doğru Palmer vurdu ve gol. Gol. <coughs> Palmer'la attık golü arkadaşlar. bir sıfır öne geçtik. Gustafsson, Gareth Bale, Drogba, Cole Palmer kaybetti topu. Rafinha, Frenkie de Jong, Gareth Bale vurdu. De Courtois'da kaldı top korner çıkmadan. Desire Doué vurdu kafayı. Grimaldo'da kaldı. Cole Palmer. Palmer dokundu ama Van Dijk, Cannavaro. Pardon arkadaşlar, bir sıkıntı çıktığı için durdurmak zorunda kaldım. Ve ilk yarıyı bir sıfır tamamladık. Toplu topa sahip olmada büyük bir üstünlüğümüz var. Paslarımız sıkıntıya kırk birde yirmi altı başarı, pas kötü. Bir şutumuzun biri kaleye vurdu. Onlar başlıyor ikinci yarıya. Gustafsson, Beraldo, Cole Palmer, Declan Rice, Gareth Bale, Courtois. Çok iyi çıkardı Courtois. Gareth Bale bombacı olduğu için ona çok dikkat etmemiz lazım. Scholes, Dembele, Dembele gidiyor mu? Gidemedi. Ama Messi de kaldı. Messi, Mbappe, Mbappe. Mbappe vuruyor ve gol. elli beşinci dakika iki sıfır oldu durum. iki sıfır yaptık durumu ve daha rahat bir ikinci yarı oluyor bizim için. Şimdi Scholes, Lionel Mbappe, Cole Palmer, Cole Palmer, Mbappe doğru Kunde ve korner bizim. Çok güzel paslaştık. Sonuna getiremedik. Alexander Arnold ortaya Cole Palmer'dan önce e, Gareth Bale ama Lionel Messi uzaklardan vuramadık. Vurdurmadılar. Beraldo, Cole Palmer çok dikkatsizlik bir pas. Cannavaro çok iyi müdahaleyi yaptı son anda. Dembele, Messi, Van Dijk, Declan Rice. Declan Rice ilerledi. Retegui vuruyor ve gol. Çok güzel vurdu uzaklardan. iki bir yaptı durumu. Önünü çok boş bıraktık ve golü de at, attı. Desire Doue, Doue, Doue ilerleyemedik. Beckham, Grimaldo, Cole Palmer vurdu ve gol. Biz de ona benzer bir gol attık ve durum üç bir oldu. Cole Palmer çok güzel vurdu ve golü attık. üç bir. Başladı. Gareth Bale. Bale'ı tutmamız lazım. Bombacısı olduğu için. Scholes, Messi, Kunde, Palmer araya girdik ve bir kontra atak fırsatı. Ama Van Dijk engelledi bizim kontra atağımızı. Yine Cole Palmer aldık. Kötü bir pas ileriye. Alamadık topu. Gareth Bale, Grimaldo, Grimaldo, Beckham, Scholes. Scholes alamadık artık. Almamız lazım topu. Cannavaro, Cannavaro bombacı vuracak sanırım. Dikkat etmemiz lazım. Kapatmamız lazım Bale'ı. Cannavaro peşine de Gareth Bale'ın bırakmadı topu hala. Vurdurmamamız lazım ama Courtois.
Courtois kalemizde var. seksen sekizinci dakikadan seksen dokuzuncu dakikaya gireceğiz. Maç bitmek üzere. Desire Doué, Cannavaro, Beckham, Cannavaro, Grimaldo, Messi, Magalhaes. Evet, doksan artı dört ve maçı kazandık arkadaşlar, üç bir. Gördüğünüz gibi istatistiklerde de üstünlüğümüz var gibi. Şutlarda tabi bizden önde. üçe üç isabetlilerimiz. Zaten üç şutumuzun üçü de gol oldu. Evet. dört yüz kırka çıktık arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu video